Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu bölümde sizlerle beraber balon kafayla bir yarışma yapacağız. Bu yarışmamız arkadaşlar bil bakalım kim olacak? Bakın burada görmüş olduğunuz gibi kafalar var. Bir sonraki bölümde sizin böyle yüzleriniz olsun istiyorsanız yorumlar kısmına arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde Minecraft isimlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi burada görmüş olduğunuz kafaları tahmin etmeye çalışacağız. Bu köylü askerler var ya, çok tehlikeli hareketler yapıyorlar arkadaşlar. Gelip bana Faruk'u soruyorlar. Ben Faruk'un nerede olduğunu nereden bileyim? Balon kafadan Necmi bak bir sürü havuç var diyor. Şimdi kural basit. beş tane soru sorma hakkımız var. beş tane soru sorduktan sonra bilemezsek kaybediyoruz arkadaşlar. Balon kafa ile birlikte oynayacağız. Bir havuçlarını satsın bakalım. Tarlasını da yeni toplamış baksanıza. Arkadaşlar siz de oyunda olmak istiyorsanız yorumlar kısmına Minecraft isminizi yazmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki oyun sizlerle beraber olacak. Bu ne ya mı? Oyun yaptım balon kafa, bak bak gel. Bu arada videodayım videodayım. Senin video senin video, çabuk çabuk çabuk. Saçını düzelt saçını düzelt. Saçını düzelt. Şey gür gözükmüyor saçların. Çabuk git bir yerden düzelt bakalım çabuk. Toprakla mı şey yapıyorsun, ne yapıyorsun ben anlamadım, heyecan yaptı. Düz, düzelttin mi? Tamam, sakin ol sakin ol. Güzelsin güzelsin. Kafasına toprak sürdü arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, balon kafanın sizden her zaman istediği şeyler var. İste iste çabuk iste çabuk çabuk. İzleyici like atın, abone olun, yorumun atın diyor. beş bin like gelirse elmas gelecek yine diyor arkadaşlar. Bu arada elmas hiç alamıyoruz. beş bin like'a hemen geçelim ya. Şimdi oyunun kurallarını söylüyorum. Neredesin la, bak yine oyunun tepesine çıktı ya. Şey diyeceğim şimdi bak, beş tane soru sorma hakkımız var, tamam mı? Sonrasında beş tane de bilemezsen e, bir sıfır geri düşersin. iki defa kazanan elmasları alır, dört avuç elmasına. Yer mi? He? Korktun mu? Tamam gel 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 bak elmaslara bak, elmaslara kokla, beş olsun diyor. Tamam beş elmas, beş. beş avuç elmasına kapışalım. İlk önce kim seçecek? Yeneceğim seni önce ben diyor. Tamam tamam ilk önce sen seç bakalım. Ben de burada durayım, soruları soralım arkadaşlar. İlk ateş eden başlar diyor. Baksanız arkadaşlar hemen başladı ya. Seç bakalım. Arkadaşlar şimdi oradan kafalardan bir tanesini seçecek. Arkanı dön. Tamam döndüm. Aa tamam böyle bakıyorum ya, yumdum ya. Sonrasında arkadaşlar oradaki gizli bölmeye bırakacak. Ben sorular soracağım. İşte gözlüğü var mı? Saçı var mı? Dişi var mı? Ağzı büyük mü? Vesaire vesaire diye. Aha hadi sor dedi arkadaşlar. Hemen gidelim. Onun. Merhaba abi.
Faruk neredesin? Faruk gördünüz mü beyefendi merhaba. Ay ben dinliyorum. Gel bakalım sen buraya. Şşş, kımıldama lan. Kımıldama.
Abi ne oldu yine bak. Değişik değişik hareketler yapıyorlar arkadaşlar. Faruk'u arayıp arayıp duruyorlar. Biz nereden bilelim Faruk'u ya? Seçtin değil mi? Evet seçtim diyor. Şimdi arkadaşlar hemen bir soralım. Saçı var mı? Saçı yok dedi arkadaşlar. Demek ki şöyle saçı olan şeyleri kıracağız. Kafaları kıracağız. Şöyle arkadaşlar bunun da saçı var. Sonra başka bunun da saçı var. Var gibi. Aha palyaçonun da saçı var. Ben palyaçoyu seçmiştir diye düşündüm ama. üç hakkın kaldı. Hayır.
Bir tane soru sordum. Dört hakkım kaldı. Senin matematiğin birazcık değişik ya. Bunun saçı var mı? Aha bunun da saçı var. Tamam bir tane soru sordum işte. Beşten sonra üç gelir diyor. Matematiğe baksanıza mükemmel ya. Şimdi arkadaşlar başka neler var bakalım. Aha buradakilerin de saçı var. Bu rapçiye benziyor. Bunun saçı var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden kırmayacağım. Çirkin köylümüz var. Hiç boşuna uğraşmayalım onunla. Çok çirkinmiş gerçekten. Başka neresi var? Aha Süper Mario'nun var. Süper Mario'nun da kafasını kıralım. Sonrasında bu kadar seçenek kaldı. Şimdi arkadaşlar ne soralım?
Şapkası var mı diye sorsana ya.
Tamam şöyle yapalım. Ee, hayır hayır ben demedim. Hayır soracaktım. Beni ilgilendirmez. Köylünü hayır tüy almak yok değil. Ben dinlemedim bile.
Söyledim söyledim şapkası olmayanı soracak.
Bak ya arkadaşlar ya. Sorumu çaldı ya. Vurma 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 vurma. Dövecekler şimdi seni, vurma. Allah Allah. Köylüler işime karıştı. Şimdi ben o soruyu nasıl soracağım? Tamam ne sorabiliriz? Vallahi çok zor arkadaşlar. Ee, kaşları var mı? Bak bakalım bir. Evet kaşları. Kaşları yok. Hmm, o zaman kaşı olan şu mesela. Sonra bu. Başka nerede var? Başka var mı? Bunun kaşı gözükmüyor. Bunun kaşı gözükmüyor. Bunun da kaşı yok. Senin kaşın var mı? Yokmuş. Tamam. Tamam kaşları yok dediğine göre çok az bir seçenek kaldı. Eee hepsi de değişik vallahi arkadaşlar ya. üç hakkımız daha var arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz şapka olayı. Şapkası var mı yok mu? Sen o kadar şapkalara baktın. <laughs> Aha gördüm var ya, kesin şey olabilir arkadaşlar. Bakalım cevabımız ne olacak? Şapkası yok ya diyor. He tamam o zaman. O zaman bunlar değil. Şapkalı olanları kıracağız. Faruk'u görmedim ya git diyor. Arkadaşlar bir tane daha kırdık. Belki bu cam şapka takmış olabilir ama neyse. Şöyle bir önümden çekilir misin ya? Allah Allah.
Faruk neredesin lan? Çık dışarı.
Ya baksanıza Faruk arayıp arayıp duruyorlar. Galiba arkadaşlar balon kafanın öldürdüğü o kişi Faruk ya.
Ne öldürdü lan?
<laughs> Biz bir şey demedik ya, iyi günler. Evet bunun da şapkası var. Bunu da kıralım. Bakalım arkadaşlar. Çok fazla seçenek kalmadı. dört tane beş tane seçeneğimiz var. Şimdi bir tane daha soru sormam lazım. Ee, nasıl bir şey sorabiliriz? Ee, mavi renkte mi yoksa ne diyebiliriz ki ya? Suda mı yaşar? He, hadi bakalım. Hayır tamam o zaman bu balığı da siliyoruz. Suda yaşamıyorsa. Sonrasında arkadaşlar dört seçenek kaldı. Son soru. Son soru arkadaşlar. Ee, hangisi olabilir ki ya? Şimdi penguenle alakalı bir şey sorsam Creeper kalacak. Creeper'la alakalı bir şey sorsam. Tamam. Ee, böyle yanına gittiğinde patlar mı? Ne bileyim ya. Yani yanına gittiğinde belki patlar mı? Belki patlamaz diyor. Öyle bir cevap yok. Ya bak yani yanına gittiğinde patlar mı patlamaz mı işte ya? Ne bileyim ya tanımıyorum diyor. O zaman Creeper değil arkadaşlar. Creeper'ı görmüştü. üç seçeneğimiz var. Hangisini söylesem ya?
Şş, birader ben biliyorum. Kaçamı seç.
Ya baksana. Hayır ya seçmeyeceğim ya.
Seçeceksin lan. Lan vurma lan. Dalın dalın. Faruk'u öldürmüş. Dövün bunu dövün dövün. Faruk sen mi öldürdün lan? Faruk sen de lan öldürün lan bunu. Kaçma lan gel buraya gel gel.
Arkadaşlar baksanıza ya. O zaman şimdi bir dakika benim kafam karıştı ya. Hangisini seçsem acaba? Penguen var. Ha, Ben kaçav diyorum. Aha bunu yaptın. Bunu seçtin, kesin bu. Git bak bakalım diyor. Tamam, gidip bakalım arkadaşlar. Yani penguen de olabilir. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Mavi bir, bir şey seçmiş. Mavi yaratık mı desem buna? Ne bu ya? Bunu seçmiş ya. Of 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 ya arkadaşlar. Neyse. Neyse sıra bende. Şimdi ben arayacağım. Ben seçtim. Şöyle hemen arkanı dön, arkanı bakma sakın. Bakma bakma. Görüyorum seni bak var ya. Kesin hile falan yapıyordur. Tamam, yere doğru bakıyor. Bunu seçtim arkadaşlar. Hemen kapatalım. Tamam, hazırım hazırım hazırım. Hazırım. Hadi sor bakalım sorularını. Arkadaşlar balon kafa iki olursa kazanacak ya. üç defa oynayacağız. İnsan mı? Ee, evet insan. Allah, güzel bir soru sordu arkadaşlar. Keşke ben sorsaydım ya.
Ulan seçtiğin şey çok kolay değil mi? <laughs> Ben bile biliyorum ya. Allah Allah. Ben şey seçtim değil mi?
Bak işte söylemesene sesli ya. Allah Allah. Ne oldu la, goleme bak. Golem lazer attı. Neyi seçtin? Söylemem, boşver boşver. Golem daha demin lazer attı arkadaşlar ya. İnsan olduğunu söyledim. Ona göre bir şeyler yaparsın. Bu insan mı? Bakayım. <laughs> Yok değil lan bu. Bu ördek ördek. Bunu, bunu kır kır tamam. Arkadaşlar beş soruda bilmemesi lazım. Yoksa var ya beş avuç elmasımız gidecek. Çok korkuyorum ya. Hadi bakalım. İyi, dolaşıyor. Baya fazla insan varmış arkadaşlar. Sıkıntı yok bizim için. O ne lan? Ana bakayım lan, geliyor birisi geliyor. Şunu lan buradan, enteresan yaratık. Ölmüyor bir de ya. Bu civciv değil mi? Bakayım. Evet evet o civciv civciv. İnsan değil o. Hala geliyor. Gitsene birader şuradan. Şuna bak ya. Parazit mi atıyor? Ne atıyor bilmiyorum arkadaşlar. Gitti galiba. Aha öldü. Aa bizim golem öldürdü galiba. Tıs diye ses geldi arkadaşlar. İyi oldu ona. Kafana niye taktın onu? <laughs> Kafasına takıyor bir de. Tamam sor bakalım sorunu. Yanlışlıkla taktım ya diyor.
Faruk nerede?
Ya bilmiyorum ya, Allah Allah, sana demedim hem sor soru diye. Faruk sorup sorup duruyorlar. Rengi yeşil mi? Hayır değil. İkinci soru da gitti. Üçüncü soruda arkadaşlar. Yeşil renkli birisi yok. Ne oldu? Sen bir korktun galiba. Ya bir gitsene.
Faruk nerede Faruk?
Bilmiyorum Faruk ya. Saçı var mı? Var, evet saçı var. Üçüncü soruyu sordu arkadaşlar. Tam saçı olmayanları topluyor arkadaşlar.
Faruk'un da saçı var.
Lan deli misiniz siz? Gidin artık ya. Allah Allah. Kaç tane seçenek kaldı? iki, dört, altı, yedi tane seçenek kaldı arkadaşlar. Umarım bilemez ya. Tamam şimdi şey bakalım, sor bakalım. Gözlüğü var mı? Gözlüğü yok. Tamam dördüncü soru da tamam arkadaşlar. İki tane daha seçenek eksildi. Vallahi var ya çok korkuyorum ya. Son soruyu soracak. Evet son soruya geldik. Son sorudan sonra bil bakalım. Şapkası var mı? Bakayım. Şapkası yok. Hadi bakalım. Hangisini seçecek arkadaşlar? Soru bitti. Şimdi söyle bakalım. Söyle bakalım, bil bakalım kim? Kaç seçeneği var? dört seçeneği var arkadaşlar. Aha tahmin etme zamanı. Tamam bileceğim diye. Hadi bakalım. Baksanız arkadaşlar köylülere ya. Bu mu? Tamam git bak bakalım. O muymuş? Gel bakalım. Hadi bakalım. Bil bakalım kim? Bil bakalım kim? Bakalım. Değilmiş değil mi? <laughs> Evet işte bu. bir bir. Son oyun. Kim kazanırsa arkadaşlar elmasların sahibi olacak. Hile ya bu. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hile falan değil. Balon kafa geliyor arkanda. Lan oğlum şunu öldürsenize.
Faruk'u arayacağınıza korusanıza bizi.
Faruk gelmeseydi korurdu.
He, tabi tabi. Allah Allah, şunlara bakın ya. Neyse arkadaşlar, bir saldırıya uğradık da kıvrak hareketlerle hemen hızlı bir şekilde ekarte ettik arkadaşlar. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Son oyun, bakalım kim kazanacak ya. Denekleşkelerim seni bak diyor. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol balon kafa, sakin ol. Gel oyuna devam edelim, tamam. Arkadaşlar şimdi ben yumdum. Balon kafa seçecek karakterini ben de bulmaya çalışacağım. Bu arada like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğeniler çok önemli. beş bin like gelirse çok iyi olur arkadaşlar ya. Vallahi bakın aşağıdan bir tuşa basacağınız, bir de like atacağınız arkadaşlar. Arkamdan hala geçiyor ya. Baksanıza deli köylü ya bu. Seçtim mi? Tamam. Tamam, şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde e, seçimlere, sorulara başlayalım. E, öncelikle yeşil renkte mi? Kesin doğru bildim. Değil ya diyor. Of ya. Değilmiş arkadaşlar. Yeşilleri kıracağız. Şöyle bu da yeşil. Sonra bu da yeşil. Az kalsın onu seçecektim diyor. <laughs> Hayda. Var ya bir şey değil mi? <laughs> Kafama takmışım bir de. Arkadaşlar kafama takmışım ördek kafasını ya. Şimdi insan da değil ne? Sen de sordun, ben de sorayım bakalım. Taktik güzelmiş. Etrafına bakıyor. Kesin buldum var ya. İnsan mı ya diyor. Ne bileyim insan mı değil mi? <laughs> Git bir bak, git bir bak bakalım. İnsan ya diyor. Tamam, insansa insan olmayan her şeyi kıracağız. Penguen insan değildir. Şöyle kıralım. Sonrasında Mario bir insandır. Sonrasında ördek. Bu nasıl bir insan? Bu, bu bir insan mı ya? Koyuna benziyor arkadaşlar. Koyun adam olabilir. Neyse, palyaço var. Kalım. Sonrasında araba var burada. Arabayı kıracağız. Sonrasında buradakilerin hepsi insan. Bu da insan. Balık bir insan değildir. Hemen kıralım arkadaşlar. Saçı var mı yok mu? Bu insan mı? Ne bileyim, insana da benziyor. İnsana da benzemiyor. Saçı var mı yok mu? Sen onu söyle, ben bulacağım şimdi. Saçı var diyor. O zaman kel olan her şeyi arkadaşlar kıracağız. Buradaki çirkin köylümüzü kıralım. Ne kadar çirkin ya bu. Sonrasında başka kel olan var mı? Aha, var bir tane. Kırılmıyor bu ya. <laughs> Bu kırılmıyor. <laughs> Tamam tamam, boşver. Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Ne vuruyorsun? Bak mahvederim seni diyor. Tamam tamam. Yanlışlıkla vurdum. Şimdi arkadaşlar e, nasıl bir şey yapabiliriz ya? Kaçıncı sorudayım ben? Üçüncü sorudan dördüncü soruya geçtim. E, çok değişik bir şey var ya. Bir şey yapsak. on soru hakkın kaldı diyor. Ya matematiğe baksanıza. E, çok detaylı bir soru sormam lazım. Şapkası var mı? Umarım vardır ya. Var mı? Aha. Şapkası olmayan her şeyi kıracağım arkadaşlar. Birincisi. İkincisi hilenin soru diyor. Ağlamayalım. Sonrasında üçüncü. Tamam, bunu da kırıyoruz. Şapkası olmayan bütün her şeyi kıracağız. Baya güzel bir soruydu arkadaşlar. Çok iyi soruydu. Vallahi bir sürü şeyi kırdım. Bunun da şapkası yok. Bir dahakine aynı sorular yasak olacak diyor. Tabi tabi. İstediğim soruyu sorarım. Bakalım arkadaşlar ne kadar kaldı? Dört tane kaldı. Hmm, son soruydu değil mi? Son soruydu arkadaşlar. Hmm. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ay, çok korkuyorum ya. Ağzı büyük. Ağzı var. Ağzı var. Tamam. E, o zaman şapkası var mı desem zaten aynı soruyu sormuş olacağım. E, rengi insan rengi mi? yüzde elli şansımı kullanacağım arkadaşlar. İnsan rengi, tamam. O zaman bunlar, bir dakika bak. Bunları kırıyorum o zaman. Bunlar insan rengi değil. Normal insan rengine benzemiyor. Pembe insan mı olur ya?
Oluyor lan Faruk öyleydi. Faruk neredesin Öldürürsün.
Allah Allah, geliyorlar gidiyorlar bana bak. Faruk'u soruyorlar ya. Aha, Süper Mario'yu da biliyor balon kafa. Bunu da biliyor. Hangisini seçeceğim arkadaşlar ya? Çok korkuyorum da. Ben Süper Mario diyorum. Bu. Bu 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 bu. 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 Sen Süper Mario'yu biliyorsundur. Yok ya, bilemedim diyor. Bakayım. Bakayım, değiştirmeye falan çalışma. <laughs> Süper Mario'yu biliyormuş. beş avuç elmas alayım. beş avuç elmas alayım. <laughs> Değiştirmeye falan çalışıyordu. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Elmasları ver bakalım. Hadi sökül elmasları. Tamam ya, off aldı. Tamam ver bakalım. Bir dakika. Kaç tane verdin lan? Kaç tane verdi bu? Kaç tane verdi bu? Yanısını sonra vereceğim. Param yok diyor. <laughs> Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Yine kazandım arkadaşlar. E, taksit yaptırıyor bir de ya. Daha fazla bu tarz oyunlar için Balon Kafa'ya abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yani bir sonraki oyunlarda sizin isminiz olsun istiyorsanız yorumlara Minecraft isminizi yazın. Biz de ekleyelim. Aklınızda Minecraft'ta oynanacak oyunlar varsa yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Balon Kafa da ağlıyor arkadaşlar. Tüm elmaslarını aldı diyor. Oh iyi oldu. Bir daha olsa bir daha alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. beş bin like gelirse elmas gelecek. Like atmayı unutmayın. Siz de oyun önerebilirsiniz. Biz kaçtık. Bay bay.